Önemli bir karşılaşmayı geride bıraktık. Bandırmaspor rövanşta da Gönenspor'u 2-0 yenmeyi başardı. Karşılaşmanın yorumunu alalım.
Sevgili Zeki, Bandırmaspor şampiyonluk yolunda önemli bir engeli geçti. Zor bir virajı solladılar. Ben Bandırmaspor gençleri kutluyorum. Gerçi maç sayısı çok az. Ama Bandırmaspor çok disiplinli oynadı. Yani 1'den 11'ine kadar hocaların dediğini yapmaya çalıştılar. Sadece ufak tefek hatalar vardı ama bu galibiyetin üzerine bunları söylemek doğru olmaz. Çakılı bir savunma. Görevini yapmayan yoktu. Özellikle Savaş, Mehmet, Anıl yani görevlerini yaptılar. Ali zaten kalede güven veriyor. Emrah savaşçı, yırtıcı, takımı oynayan bir isim. 10 numara Hasan çok akıllı. Arkadaşlarını yönetiyor. Bugün çok ilginç bir stoper sağ açıkta kullanıldı Turgay. Turgay bu maça göre iyiydi. Turgay kesinlikle sağ açık bir oyuncu değil. Bu kesinlikle stoper savunma oyuncusu. Tabii bu maçlar aldatmamalı. Bu maçlardaki başarı Turgay'ı ileride futbol adına sıkıntıya sokabilir. Ama Turgay bu maçın en iyi yerindendi. Bu maça göre Turgay iyiydi. Ama geleceği adına bir takım soru işaretleri doğabilir. Bu yerde oynatılmakta ısrar edilirse. Levent teknik. Umut da bugün bekleneni veremedi ama çok iyi niyetliydi. Vücudunu iyi kullanmaya çalıştı. Rakip defansı rahatsız eden isim oldu. Ben Gönen'i umduğum gibi bulamadım. Gönen çakılı beşli, hatta zaman zaman beşli defansla oynadı. Serhat gününde değdi. Beğendiğim Serhat. İstediği topları taşıyamadı arkadaşlarına. Barış arzuluydu. İstediği topları alamadı forvetten. Forvet olarak orta sahadan besleyici topları alamadı. Alpay iyi futbolcu sağ açık fakat çok kenarda kaldı. İçe dönük oynaması lazım. O Hacı Ömer, Kaan elinden geleni yaptılar. Elinden geleni yaptılar ama Bandırmaspor orta sahada daha iyi bastığı için Gönen orta sahasına göz açtırmadı ve çok haklı bir galibiyet almış oldu. Şimdi artık Bandırmaspor şampiyonluk yolunda bir yerde yalnız kaldı. Son olarak kendilerini arkadan takip eden Gönen Tayfun deplasmanı bekliyor. Bandırmaspor'u tebrik ediyorum.